Ee, annem otuz yedide öldü.
Evet.
Babam kırkta öldü.
He, önce annen vefat etti.
Ha, otuz yedide öldü. Babam kırkta öldü. Ellerin elinde kaldım. Davar güttüm. Aç kaldım.
Sevgili seyirciler, bugün de Göktepe Kasabası Yukarı Mahalle'de Ekdeş Emmi ile beraberiz.
Mustafa Aksu.
Mustafa Aksu, Ekdeş Emmi, Ekdeş lakabı.
Mustafa Aksu.
Peki Ekdeş Emmi yaş kaç sizin?
Ana yaşım doksan bir.
doksan bir ana yaşın.
Kimlik yaşım bin dokuz yüz seksen dokuz.
Peki Ekdeş ismi neye verildi size?
O bir laf olarak şöyle bir şey. Ben bir yerde çalışırmışım, o zaman çocuk yani, oynarmışım.
Evet.
Niye burada oynadın demişler. Ben buraya kazacağım, ekeceğim demişler. Onun için Ekdeş demişler. Yani.
He, deş ek.
Ha, onun için öyle demiş. Takma isim yani. Adı.
Peki kaç sene askerlik yaptınız?
otuz askerlik yaptım.
otuz ay. O zaman öyle miydi? otuz ay mıydı?
Öyleydi.
He.
O da gidiyordu. Şöyle oldu biliyor musun? Akşam da işten geldik. Tabii herkes yemek pişiriyor. Ee, Halil de şeyi koymuş, e, tencereyi koymuş, su doldurmaya gitmiş biliyor musun?
He, o da oğluyla mı yiyor beraber, babasıyla?
Yani oğlu diyordu. İbrahim dayı oğlu yedi. İbrahim babana, ona babasına İbrahim.
He, İbrahim o oğluyla beraber ayrı yemek pişirir, ikisi beraber yer.
Yer, yemek bir yerlerdi. Babası istirahatteydi yani o yemeğin şeyi koymuş, tencereyi ocağa koymuş, su doldurmaya gitmiş tenekeye.
Evet.
Yani bir şeyden, e, kanaldan daha evvel de şöyle bir kökü yapışır da ene şöyle suyu doldururduk.
Evet. Evet.
O da kanalda onu yapışmış. Su te, teneke suya erişmeyince kanalda elini oradan koyuvermiş, koyuvermiş biliyor musun? Köklerini koyuvermiş, koyuverince kalktığında arkası kanalın duvarına eline düşmüş.
He. Bir akşamüstü olmuş bu.
Bir akşam akşam yani düş, düşmüş.
Evet.
Sonra bekledik. Gelmeyince yemek zamanı geçti gelmeyince dediler ki İbrahim yok dediler.
Evet.
Halil İbrahim yok dediler biliyor musun? Bu sefer Halil yok dediler. İbrahim Halil yok dediler biliyor musun?
Halil yok dedi.
Yok dediler. Yalnız e, muhasip var ya, o dedi ki o da şuradan iner suyu doldurur dedi biliyor musun?
Evet.
Oraya baktık.
Evet.
E, şeyden Adilli arkadaşlardan birisi dalgıç getirdik. Adam indi. Bir demir evdik. Demiri suya saldık. O adam indi baktı.
Evet.
Beni çekin korktum dedi biliyor musun? O zaman ayağını değmişim. Adam ayağı değmişim o zaman suyun içinde.
He.
Korktum. Beni çekin dedi çektik. O demiri evdik. Demiri kanalın içine suyun içine çarparkana lastiğine demir takılmış. Çektik.
He.
Çektik. Tam akşam gece gece akşam gece oldu.
Bu akşam oluyor değil mi? Akşam. Gece oluyor yani bu, evet.
Gece oldu. Gece oldu akşam yani.
Evet.
Ee, çektik. Ayağı görünür halde bıraktık. Demiri bir yere bağladık.
E, Yeniköy'e karakola haber verdik.
He, evet. Hemen çıkarmadınız yani.
Ha, çıkarmadık. Karakola haber verdik. Adamlar karakoldan şey geldi. Karakol komutanı geldi. Hatta savcı da geldi. Orada müdür vardı. Müdür de geldi. Yeniköy müdür var, nahiye müdür vardı. Onlar da geldi. Baktılar. Adam dedi ki buraya bu adamı kalksan daha gitmez dedi, biliyor musun?
Evet.
Biz dedik, müdür bey bu adam buradan doldururken elin kökten koyuvermiş, onun için gitmiş dedik, biliyor musun?
Evet.
Sonra cenaze oradan sabahleyin çıkardık. Keşfini yaptılar. Yeniköy'ün mezarlığına adamı defnettik.
He, mezarı orada kaldı.
O da kaldı, mezar orada kaldı.
Babası rahmet, babası rahmetli.
Ha, babası
Engüç biraz ağladı onlarda.
şöyle ağladı. Babasını oradan buraya gönderdik. Şeyin eline. Bizim birader Hüseyin'i var ya, ona babasını buraya gönderdik.
Evet. He. Yani orada duramaz dediniz gayrı.
Ha, babasını oraya buraya gönderdik.
Burada peki duyulduğu zaman ne yaptılar en güç?
Buradan ağlamışlardır işte.
Adam bir tecik oğluymuş herhalde.
Adam bir tane oğlu zaten.
He.
Öyle.
Zor bir şey değil mi? Oralarda koyup da gelmek.
Tabii zor bir şey. Zor bir şey. Zor bir şey.
Oldu, sağ olasın Mustafa emmi.
Sen de
Allah hayırlı, sağlıklı, uzun ömür versin inşallah.
sağ ol.